Utanırım. Teşekkür ederim aşkım. Özledik. Ne zamandır yayın açamıyorum çünkü hastayım. Hastalığımı geçtim. Sesim çok kötü. O yüzden bugün Mehmet de bizle. Ben az konuşacağım, o çok konuşacak.
Ta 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 tam.
Buyurunuz efendim. Buyurunuz Mehmet Bey. Özlendiniz Mehmet Bey.
Siz de özlendiniz Gamze Hanım.
Bugün ben az konuşmak istiyorum. Benim yerime konuşur musun? Benim yerime konuş.
Ne diyeyim?
Arkadaşlar bir geçmiş olsun falan yazar mısınız?
Ne yapıyorsun lan?
Abla taşınma yazmışlar.
Miray teşekkür ederiz. Hediye atmayın.
Teşekkürler.
Arkadaşlar hediye atmayın. Lan
Ben böyle konuşabilir miyim? Ben böyle konuşayım.
Sesin çok güzel abla, utanma demiş biri. Ne habersiniz arkadaşlar?
O kadar yorumun içinde beni fark etmez.
Neler yapıyorsunuz?
Ettim.
Keşke şu an bu sesle etmeseydin. <laughs> Onun kayıt aldığını düşünsene.
Herkes sesim böyle sanacak. Bugün bizim ne vardı gidemedik.
Şarkı kaydı vardı.
Ama onlar bilmiyor ne şarkı kaydı. Hiçbir şey anlatmadım.
Biliyorlar ya, anlattık sanki. Anlatmadı. Hiçbir şey anlatmadın mı?
Yani bir çıtlattım ama bu kadar erken olacağını bilmiyorlar.
Arkadaşlar Ocak ayında Gamze mini bir albüm çıkarıyor. 4 şarkılık. Hatta 5 olma ihtimali var çünkü hepinizin büyük ihtimalle %100 hepinizin hatta ya büyük ihtimalle değil tanıdığı bir sanatçıyla bir düet olacak büyük ihtimalle. 4 tane de kendi single olacak. Bunu ben niye açıkladım? Bunu bir kesit olarak paylaşacak olsalar benim sesim şu anda nasıl o kadar yorum içinde beni fark etmez yazabiliyor şu an?
Ben buna inanmıyorum. Herkes bunu yazmıyordur.
Ne yapıyor biliyor musun? Tıklıyor direkt gönderiyor. Tıklıyor direkt gönderiyor.
Ama mesela
Bugün moralim kaçırdım vallahi ya. Konuk alın. Birazdan alırız konuk arkadaşlar. Ekranlara bir çift tıklar mısınız önce?
ya ben niyeyse çok zorlanıyorum konuşurken ya.
1 milyon like yapalım. Sesine ne oldu?
Sence ne oldu?
Ne olmuş?
Ne olmuş olabilir?
Ne olmuş?
Ne olmuş gibi duruyor?
Donuyor ya.
Öğretmen ol demişler.
Donuyor muyuz ya?
Bana herkes öğretmenim diyor.
Öğretmen ol abla. Nasıl yani öğretmen ol?
Öğretmen ol demiş ya. Alya teşekkür ederim. Yanıma gelenler böyle takipçilerim mesela şaşırıp bana hep öğretmenim diyor.
Niye öğretmen ol abla yazdı peki? Amaç, oradaki amacı anlamadım.
Bilmiyorum.
Yorumlara bakıyoruz. Abla evlen abla. Bu nasıl yorum ya? <laughs> Evlen abla.
Hasta mı oldun? Hasta mı oldun demiş. Evet. Bayağı.
Çok güzelsin demişler. Bu arada gerçekten çok güzelsin şu an.
Ben.
Evet, saçların çok güzel görünüyor.
Yok be. Ha, onu bir bugün yapan kişi gerçekten çok güzel yaptı. Mehmet'in berberine kadın kuaförü açılmış, oraya gittim. Hep oraya geleceğim artık.
Bence de gelmelisin bu arada.
Bayağı maşası ince maşa kullandı arkadaşlar. Ben normalde çok kalın maşayla yapıyorum. Çok ince maşa bu.
Aa bu arada kalp atışıma çekmiş olduğunuz videoların izlediğimiz video ne güzel anlattım ya.
Ve daha güzel oldu.
Yarın kanalda arkadaşlar.
Cumartesi doğru.
Cumartesi yarın.
Yarın kanalda. Evet. Birinci belli olacak ve tableti kimin kazandığını yarın öğreneceksin.
Arkadaşlar şuraya 1 milyon like yapar mısınız lütfen?
Ben 2 tane tablet aldım.
Takip etmeyenler de artıya bassın.
Bir önceki Eda kazanmıştı. Eda'nın tabletini yarın kargoya veriyorum.
Yarın veremezsin, hafta sonu yarın ya.
Yarın cumartesi açıklanıyor.
Pazartesi ikisini bir ver.
Okey. O zaman yarın açıklanıyor zaten.
Şu an Eda izliyorsa yine abi ne yapıyorsun ya?
Yarın açıklanıyor. İkisini bir gönderirim pazartesi.
Pazartesi ikisini bir verirsin. Aa, öğretmen ol. Videoda öğretmen ol diyorlar. Oha, sen bu video fikrini söyledin mi bir yerde?
Aşkım evet, bunu artık ne olur çekelim artık. Evet artık çekelim ne olur.
Nerede söyledin?
Öğretmen oldum. 24 saat öğretmen oldum, çekmek istiyorum ya. Arkadaşlar okul ayarlamaya çalışıyoruz.
Bitti mi set?
Çekeceğiz.
Ben ne okudum?
Ya ben bunları kesmek istiyorum. Çok uzadı. Gel beraber keselim.
Hayır hayır hayır, öyle şeyler yapmayalım. En son bunu yaptığımızda çok pişman olduk.
Ama çok uzadı.
Hayır.
Evet.
Lütfen.
Hayır, çok az kısaltmak istiyorum. Çok az. Çok uzadı. Böyle önümde dursun istiyorum şöyle.
Bu arada kalp atışım 8.2 milyon oldu arkadaşlar bugün itibariyle. 3 haftada 8.2 milyon çok iyi bir rakam.
Evet.
Gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Zaten Gamze mini albüm çıkarttıktan sonra inşallah onlardan bir tane hit verebilirse, ki verir bence, konserlere başlayacağız. Yani şehir şehir Gamze her şehirde hemen hemen konser verecek.
Çok heyecanlıyız. Biz şu arka planda çok çalışıyoruz Mehmet'le bu arada. Siz görmüyorsunuz ve size söylemediğimiz o kadar çok şey var ki.
Çok, çok. Evet, çok daha farklı projeler de var.
Evet.
Her yerde izleyeceğiniz projeler de olacak.
Evet, hala söyleyemediğimiz bazı sürprizler var size.
Başka sürprizler de var.
Siz anlasanız da söyleyemediğimiz şeyler.
Sürprizin içinde sürpriz var falan. <laughs>
Bak onlar anladı ama biz yine de söyleyemiyoruz.
Evet.
Anlayan takipçilerim var ama bilmeyenler de var.
Abla yarın öğlen yayın açacaktın. Yarın öğlen de açacaksın.
Yarın açacağım.
Evet.
Birisi adını yazmış ya.
Gördüm. Oha. <laughs>
Oha! Herkes her şeyin farkında, biliyor musun?
Takip etmişler. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Takip etmeyenler artıya bassın şuradaki. Öykü içeride uyuyor.
Ben bugün chat'i çok sevdim ya.
Evet, çok güzel konuşuyoruz, sohbet ediyoruz şu an.
Bugün chat bayağı akıyor yani. Bir rahat edemedim.
Çoklu konuk al. Ya şu an konuk almıyorum. Biraz sohbet edelim, birazdan konuk alırız arkadaşlar. Abla benim annem ünlü. Güzel.
Benim de kocam ünlü.
<laughs> Kocam.
Kocam da kocam.
Kocam da kocam.
Yalnız bu sesle kocam.
Dedikodu var demiş biri. Dedikodu var yazana kadar dedikoduyu yazsaydın kardeşim ya.
Abla yeni eviniz hayırlı olsun. Teşekkür ederiz. Vallahi çok heyecanlıyım yeni ev için.
Bu ev çok özlenecek. Bu arada gerçekten bu ev çok özlenecek.
Aşkım yani bu ev bizim cidden 4 yılımız geçti ve 3,5 sene oldu ve
4 yıl oldu mu ya? 3,5 sene de olduğuna inanmıyorum. 2 sene falan gibi geliyor bana mesela.
yok 3, tam 3 oldu. 3,5'a giriyoruz işte.
Şaka yapıyorsun ya.
Özleyeceğiz.
Evet. Bence sadece biz değil, takipçilerin de çok özleyecek.
En uzun oturduğumuz ev. Bence en uzun oturduğumuz ev burası. Biz evlendiğimizden beri sürekli taşınıyoruz. Ya ben taşınmayı çok seviyorum. Bir evde en fazla 3 sene durabiliyorum ama burası sanki böyle en uzun oturduğumuz ev gibi geldi bana, bilmiyorum.
Evet. Bu arada en uzun oturduğumuz ev aslında.
Bayağı sıkılmıştık. Şu an taşınacağım için burayı böyle çok özleyeceğim gibi geliyor.
Ama sıkıldık.
Mehmet'le şey diyoruz, vaz mı geçsek, taşınmasak mı?
Bir de artık sığmıyorduk bence bu eve ya.
Artık sığmıyoruz. Öykü'ye çok güzel bir oda yaptırıyorum.
Bayılacaksınız. Hepsinin videosu gelir muhtemelen.
Evet, evet.
Azerbaycan'a ne zaman geliyorsunuz? Ocak ayında. Ocak ayında Azerbaycan'dayız.
Bu evde küçüklüğüm geçti demiş.
Bu arada böyle bir şey oldu arkadaşlar. Büyük bir Türkiye'nin nesli bu evde bir çocukluk yaşamış oldu.
Nesil. Büyük bir nesil. Bu evle büyüdük yani.
Evet. Ama biz de sizle beraber büyüdük.
Öyle, ben de büyüdüm.
Öyle düşünün.
Ben de küçüktüm, büyüdüm. Sosyal medyanın küçüğüydüm. Ben öyle bakıyorum kendime. Hani sosyal medyada çocuktum.
Evet, doğru aslında öyle.
Şu an mesela sosyal medyada kendimi çok yaşlı hissediyorum. Bilmiyorum.
Dördüncü çok güzeldi demiş. <clears throat> Bu arada bir şey söyleyeyim. Dördüncü çok güzeldi arkadaşlar ama onunla alakalı bir şey itiraf etmek istiyorum size. Kirası çok yüksekti ve düşmedi ya.
Çok saçmaydı kirası.
<clears throat> 160 bin liraydı arkadaşlar aylık kirası, öyle söyleyeyim size yani.
Evet. O yüzden biz de burayı tercih ettik.
Çok saçma bir şekilde düşmedi yani hiçbir şekilde. Kiralar çok saçma değil mi? <laughs> Şu an düşündüm de.
Mantıksız, ultra. Bak İstanbul'da oturmadıkları için birçoğu bilmiyordur ama İstanbul'daki kira rakamları o kadar saçma ki ev alırsın.
Evet. Ev alırsın bu arada.
Yani İstanbul'da bu parayı vereceğime ben Antalya'dan ev alırım aylık bu parayla.
Alırsın. Çok rahat alırsın.
Bu arada Antalya'da kiralar çok uygun, ben baktım.
Vallahi.
Ev fiyatları da çok uygun.
Hatay'da da çok uygun bu arada.
Evet işte.
Hatay'a mı gitsek?
İstanbul'da pahalı.
<laughs>
Ben Hatay'ı hiç demedim, fark ettiysen.
Evet, fark ettim. Gamze abla sesine ne oldu?
Ben az konuşacaktım. Niye? Ben az konuşacaktım ya. Bak ben bu kadar konuşmaya devam edersem iyileşmeyeceğim.
Arkadaşlar ekranlara çift tıklayalım. Takip etmeyenler de artıya bassın.
Konuşmuyorum.
Gamze abla çok tatlısın demiş biri. İki katlı ev mi? Evet, iki katlı ev. Kaçıncı ev?
Dubleks.
Oğlum gidin YouTube'da video izleyin lan.
Dubleks. Şu an kanalda.
Böyle soracağınıza.
Yeni evimiz şu an kanalda. Git izlemeyenler soracağım, dur.
Bayağı detaylı bir şekilde var videosu. Sor bakalım.
İzleyenler Gülen'e tıklasın. İzlemedim hemen gidiyorum diyenler üzülene tıklasın.
Arkadaşlar şu an YouTube'da yayında tuttuğumuz evi izleyebilirsiniz.
Son video. Dün attım.
Diyarbakır'a ne zaman geleceksiniz? İnşallah Diyarbakır'a da tabii ki de geleceğiz. Türkiye'nin her yerine gideriz ya.
Diyarbakır'a taşınalım.
Diyarbakır'da zor yaşarız ama deniz yok.
Ben severim. Ben doğuyu seviyorum bu arada.
Öykü içeride uyuyor şu anda.
Göstereyim size öyküyü.
Hayır, hayır şu an oraya gitme ne olur. Hayır, çocuğu rahatsız etme. Kadirli'ye gelin lütfen. Kadirli neresiydi ya?
Kadirli Osmaniye değil mi?
Öyle miydi? İzlemeyen 140 kişi var şu anda.
Aşk olsun ya.
Ankete katılmayan da çok fazla kişi olduğu için.
Aşk olsun yani. Konuşmayacağım deyip deyip konuşuyorum.
Rukiye Çetinkaya ev ziyareti gelir mi yazmış biri. <laughs> Gelir. Çok da güzel olur vallahi.
Gelir. Öykü ne olur uyurken göster demişler.
Arkadaşlar çocuğumu rahatsız etmeyin benim ya.
Dur hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Dur. Bekle tamam mı? Bir yere ayrılma. Bir öpün Öykü'yü. Bir iyi geceler diyeyim. Benim güzelim çok tatlı çünkü.
Bebek bebek arkadaşlar ama büyüyor. Odası için çok heyecanlı Öykü. Ona bugün çok güzel bir oda yaptırdık. Göstersene şeyini.
Neyi?
Ver bir. Öykü.
Ben başka bir şey yapacağım şu anda.
Öykünün makyaj aynasını göstereceğim.
Aklıma çok güzel bir şey geldi. Şu an bu yayını izleyenler çok mutlu olacak.
Sadece makyaj aynasını gösterecektim.
Bana bırak. Bir şey söyleyeceğim. Makyaj aynası mı? Şarkıları dinleteyim mi?
Hayır.
Bazılarını en azından. Mesela birinin nakaratını dinleteyim sadece.
Birini dinletelim.
Bir tanesinin karameli değil.
Karameli dinletelim. Şarkılarımızın adını söyleyelim artık.
Karamel, kraliçe, alev alev.
Karamel, Alev Alev. Alev Alev'i duyunca bayılacaksınız.
Bence kraliçe daha iyi.
Bu arada albüm çıkarıyorum. Şaka gibi bir şey olabilir. Yani hani albüm. Anladınız mı? Bir albümüm çıkıyor.
Bu arada şarkıların tamamını Oktay yazdı arkadaşlar. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Kendisi bana göre şu an Türkiye'nin en iyi söz yazarı.
Oktay'ı buradan kocaman.
Net.
Bence de. Alev Alev, Karamel.
Öbürü sürpriz.
Bir sürpriz.
Slow olacak çünkü o. Bir tane de çok ünlü bir, çok değerli, çok kıymetli bir sanatçıyla, çok sevdiğimiz bir sanatçıyla inşallah bir düet.
O sürpriz. Alev Alev'i dinletelim mi?
Alev alev dinletelim, okey.
Alev.
Bir anket yap bakalım, istiyorlar mı ama? Sıradaki şarkıyı dinleteceğiz arkadaşlar, öyle düşünün.
Sıradaki şarkımı dinleteyim mi? Dinlet diyenler gülene.
Ama bu arada şunu söyleyeceğim.
Sürpriz olsun diyenler üzülene.
Oktay yazdığı için Oktay'ın sesinden dinleteceğiz. Onu söyleyeyim baştan.
Daha ben kayda gidecektim bugün, bu sesle gidemedim. Bu sesle gitseydim ne olurdu?
Mesela dinletme diyen 24 kişi psikopat. Manyaksınız oğlum siz.
Deli misin abi?
<laughs> Bu kadar mı nefret? <laughs>